Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baby in Yellow oynayacağız.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Arkadaşlar hızlıca videoya geçmeden önce videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
You have one new client message.
Ve arkadaşlar şurada şey yapmak istiyorum.
Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince.
Belirtmek istiyorum. Ben hayatımda hiç Baby in Yellow oynamadım.
It's for 3 nights.
Sadece birkaç videolarını izledim.
You just need to feed him and put him to bed.
Yani oradan birkaç şeyler biliyorum.
Easy peasy. His bottle's in the fridge. The address is apartment 10, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot.
Onun dışında pek oynamamaktan ne peki lan hiç oynamadım. Ben arkadaşlar o yüzden biraz şeyler yapabilirim.
Take care. Thanks.
Evet şimdi girdik. Ve burası mı? Yok. Alabiliyoruz mu? Yok. Buraya mı gireceğiz? Yok. Ne yapacağız la? Yani şuradakilerden bir tanesi herhalde. Gireceğimiz oda. Burası da değil. Burası da değil. Burada değil. Bu ne? Neyse. Orada yazıyormuş. Alalım. Burası sanırım. Hoppa, selamünaleyküm. Evet, oyunumuz başlıyor. Bu arada arkadaşlar şurada diyeyim. Ben ayrıca bir de bebeğe de sesleneceğim kendimce. Ve ismi konusunda da biraz düşünelim, ismini de yapsak. Ne olsun lan burada harbi? Senin ismin ya da Osman olsun. Sende tam Osmanlık bir tip var. Böyle keltoş meltoş neyse. Ne yaptın lan Osman? Sen kimsin lan? Senin gözüm tutmadı bak. Senin dört gözüm üstünde ha. Geri zekalı. Dört gözün yok ki, nasıl dört gözün üstünde olacak? Ya varsa nereden biliyor? Ya he he. Neyse ne istiyorsun bakayım sana? Kucuk bu kucuk. Agucuk bu kucuk deme. O ağzını koparırım ha. Tamam lan otur şuraya. Ne istiyorsun hadi söyle. Biberon. Niye biberon? Sana ne lan, git, git git işte neyse. Hadi bakalım sütü. Al bakalım iç sütünü Osman. <laughs> Yay. Oha direkt sıçtın mı? Senin küçük velet. Niye ben sıçıyorsun lan? Allah Allah. He sıçarım seni. Bak seni fırlatırım. Ben sana söyleyeceğim. Tamam tamam hadi ağlama ağlama. Otur şurada. Değiştireceğim. Küçük velet. Neyse. Çocuğum sen orada ne yapıyorsun? Canım sıkıldı oraya gittim. Ben niye görmedim seni peki? Ne bileyim körsün herhalde. Hey gel gel kör kör. Sensin kör bak. Neyse hadi gidelim de yatırayım seni. Uygun geldi mi? Ya. Umurumda mı? Ya. Tamam hadi yat var. Ama ben hikaye okumadan uyuyamam ki. İyi tamam. Okuyayım sana hikaye. Hikayen nerede? Masanın üstünde. He. Ben de harbi körmüşüm. Ha, haklıyım aslında biraz. Neyse. Arkadaşlar bu arada bu kısmı geçeceğim çünkü çok sıkıcı buralar.
Neyse. Oha, horlayan bebek mi olur lan? Neyse ışığı kapatayım da gideyim. Bu odanın ışığı nerede lan, kapanmıyor mu? Neyse bir şey olmaz. Aydınlıkta uyusun. Yapacak bir şey yok. Allah Allah. Neyse bari kanepeye gideyim de Master Chef izleyeyim. Şöyle. Bu ne lan? He, ruhlarını alalım. Şöyle oturalım. Aa, Master Chef yeah. Ay, uykum geldi. Ay ne ağlıyorsun lan küçük velet? Gel lan buraya. Ağlayacak şey şimdi mi ağlayasın tuttu, tam da uyuyordum gecenin üçünde. Oğlum neredesin bakayım Osmancık? Osman? Osman neredesin? Buradayım geri zekalı, var mısın? Beni niye orada arıyorsun? Tam niye buradasın? Kaplumbağa denen üstte yatağın altında canavar gördün. O kişi sen olmayasın. Döveyim seni. Döv hadi, döv hadi. Gö. Hadi döv. Ben seni döverim lan asıl. Küçük velet. De tamam ya, uykum geldi. Hadi götür beni. Bak. Potada uyu. Olmaz mı? Ya mal mısın? Niye burada uyuyayım ben? Mal değilim ama uyuyabilirsin bence. Neyse hadi gidelim bakalım. Hadi, hadi yat da zıbar şimdi. Bana bir tane peluş ver. Hangisini istiyorum peluşlardan? Fark etmez. Bu arabada buraya park etmez. Boş yapma da getir lan. Al tavşan da. Ya bunu istemiyorum. Tavşan sevmiyorum. Kendi peluşunu al. Hayır bunu da sevmiyorum. Kendini sevmiyor mu yani sen? Sana ne belki? Neyse ya salak bunu. Al koyun. Koyunu da sevmiyorum. Oğlum baştan kedi seviyorum desen o zaman. He söylemeyeceğim ki hala. Neyse hadi yat zıbar, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Neyse biraz gideyim de yatıp bir saniye. Kapı kendiliğinden mi açıldı? Neyse herhalde Ceylan falan yapmıştır ya, bir şey olmaz. Ben kanepede en iyisi MasterChef'i izlemeye devam edeyim. Ay yerde kalmıştı o da tam da. Evet, ikinci geceye başlıyoruz arkadaşlar. Yuhu, wow. Neyse. Osman, Osman neredesin? La Osman. Allah Allah. Nerede lan bu Osman? Osman! Neredesin? Sen ananın. Tövbe estağfurullah. Ne diyorsun bak Osman?
Buradayım. Geri zekalı televizyon izliyorum. Televizyonda ne izliyorum bakayım? My Little Pony, My Little Pony. Git lan. Bak anneme söylerim seni maaşından keser. Maaş almıyorum ki ben. Nasıl lan, maaşsız mı çalışıyorsun? Evet. Oğlum sen salak mısın lan? Belki. Neyse. Bir bismillahirrahmanirrahim. Biberon nerede? Biberon nereye gitti? Bismillah, kapı da kilitlenmiş. Dolaplarda mı? Yok değil. Peki ya tabakta orada mı? Şöyle şeye atsam. Allah Allah değil. TR simülatörü bakı deneyeyim. Olmadı. Allah Allah. Kapıya yumurta atsam. Olmuyor. Allah Allah. Nerede la bu? Bu kutunun içinde mi? Yok. Şaka bir yana da harbi nerede lan? Arkadaşlar şu anda cidden bulamıyorum. Roleplay'i boş verin de. En iyisi arkadaşlar ben bir şuna bakıp geleyim. Nerede ya dur. Burada mı? Yok. Neyse arkadaşlar işte. Ben en iyisi şuna bir bakayım da geleyim neredeymiş. Adı acaba. Acaba şu şeyle içse olmaz mı? Neyse ben bakayım. Evet arkadaşlar körmüşüm. Meğer buradaymış. Evet. Neredesin lan ilk saattir? Acıktım Allah Allah. Verdik işte. Bu arada arkadaşlar o sıra ben birkaç ruh topladım. Onları bu modu açtım. Bu ne? Bu ne lan? Oğlum bu ne? Çok tipsiz oldu. Sensin lan tipsiz. Oğlum ben bunu kapatacağım. Çok kötü oldu ya. Tamam böyle daha iyi. Hadi lan boş yapan altımı değiştir. Tamam lan sen de bir verip durma. Ha, sonra lan. <laughs> Beni yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Nerede lan bu ha? Gel lan buraya. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Enayi, enayi. Nereye kaçtın? Gel buraya, sanki görmüyor mu? Tabii görmüyor. <laughs> Gel lan buraya, gel gel gel. Hadi gel. Yiyorsa yakala. Yakalayabiliyorsan yakala. Yakalayamazsın ki. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Gel lan buraya. Neredesin oğlum, gelsene. Nereye kaçtın? Allah Allah. En son buradaydı. Beni bulamaz ki. Yakalayamazsın ki. Enayi. Ah kafam. Ay. Remember alkol be. Ya bu çizimler de güzelmiş. Az ben bunları alıp satsam para eder de neyse. Şu ruhu da alalım. Hadi bakalım gel buraya oynak gözlü. Don. Neredesin lan? Totomdaki götümdeki bok kurudu artık. Tamam lan senin bez havalandı gitti de. Aynen aynen. Aynen aynen havalandı gitmiştir. Oğlum sen görmedin mi? Yo. Abi hayır. Sen niye oraya, sen nasıl oraya gittin? Işınlandın mı yoksa? Evet ben istediğim yere ışınlanabiliyorum. O zaman kendi odana kendin git. Oraya ışınlan git. Allah Allah. Ya yapamıyorum ki oraya. Ya madem ışınlanabiliyor kendi yatağına ışınlansana. Mal mısın Allah Allah.
Hadi yaslı var. Ya masal oku. Tamam. Ay elimden kaydı. Olsun salak. Salak salak neyse. Evet arkadaşlar. Ben oradan sonra sıkıcı olur diye kaydı durdurmuştum. Ama ondan sonra fark ettim ki tekrar kaydı açmayı unutmuşum. O yüzden ben en iyisi en son kaldığımız yere geçeyim, ondan sonra şey yapayım. Mal geri zekalı kaydı açmayı unutmuş. Sana neye bak gene düşürdüm elimden, neyse. Biraz ve tavşan arkadaşlar, bu arada bu sefer gene aynı şey olmasın diye bu sefer geçeceğim. Bu kapatmayacağım. Ya ben bunu istemiyorum. Bir tane bir istiyordun ya. Burada ne salak Allah'ım yarabbim. Neyse. Ya bir tane bana peluş ver. Hangisini istiyor bakayım? Fark etmez. Bak gene aynısını yaparsan. Ya bunu sevmedim ya da diğerini ver. Bak burada tekmeyi vurursan ben sana vuracağım tekmeyi. Tertemiz ver. Gel de okumaya devam edeyim ben sana. Gene buraları geçmeyeceğim. <sighs> Evet sonra da böyle olmuş işte. Bu da nasıl bebekler horluyor horluyor uyuyor neyse. Evet. Neyse biraz MasterChef izlemeye devam edeyim. Oturayım da bari. Ha? Kapı çalıyor. Bu ne la? Dur bakayım kim o? Aa. Kargo tost makinesi sipariş etmiştim. Karnım acıkmıştı çünkü. Şöyle koyalım. Koyamadık. Koydum. Açamadım. Nasıl açılıyor? Dur şuraları bir kapatalım. Ceyran falan yapmasın, içindekiler düşmesin. Gecenin üçünde. Kapayalım. Bunu nasıl açacağız? Bunu nasıl açacağız lan abi, ben bunu bilmiyorum. Oğlum oyunu ilk defa oynadığım için ben bunu bilmiyorum ki. Böyle bir şeyle mi kıracağız acaba? Yok. Allah Allah, nasıl yapacağız lan? Ay yok, burası o dolabı açıyor. Bunu harbi nasıl açacağız şaka bir yana da. Acaba şöyle yapsak olur mu? Yok olmuyormuş. Allah Allah, nasıl yapacağız lan biz bunu? Dur. Şöyle dursun orada. Arkadaşlar ben yandaki yazıyı okumayı unutmuşum. Ben masaya koy yazıyormuş. Onu masaya koymam lazımmış. Neyse. Şimdi MasterChef'e izlemeye devam edelim. Buralar haber varmış. Neyse bir şey olmaz. Ay.
Evet arkadaşlar. Üçüncü geceye geçtik. Bu videoyu bitireceğiz ama ondan önce bu ultra düşük çözünürlük modunu da denemek istiyorum. O yüzden şey yapalım. Bir ikinci geceden tekrar başlayalım. Ben bu modu çok merak ediyorum. Nasıl bir şey acaba? Bu ne lan? Oğlum bu ne her yer piksel piksel? Lan Osman. Lan oğlum ne yaptın bize? Ben de bilmiyorum ki vallahi. Bir tane modla oldu. O zaman bir şey diyeceğim. Uy. Ha tamam, hala uçabiliyorsun. Ya bak. Seni döverim. Sen mi döveceksin lan ben? Hadi döv. Ben seni döverim. Ha tamam, kafam acıdı. Oğlum bu arada ben bu modu kapatacağım. Gözüm ağrıdı lan. Göz ağrıtıyor. He. Ne oldu lan? He adam ol böyle şey yap. Ay dur koyamadım. Adam ol lan böyle. Daha deminki mod neydi? Gözümüz ağrıdı. Allah Allah. Sanırım lan modda. Neyse arkadaşlar, bu videonun bu kadar olsun. Videoya like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.